Arkadaşlar selamlar. Bu videomda sizlerle yeni karakter Reyna'yı inceleyeceğiz. Ben birkaç kere izledim. Kendimce yorumlarım var ama yani hiçbir şey belli etmemişler abi. Çok saçma geldi bana. Şimdi videoya geçelim. Önce birlikte izleyelim, sonra ben yorumlarımı yapayım.
Give me your heart. They will cower. More, more. See nothing.
All dead, and I'm still hungry.
What the fuck yani abi. Bu. İzle, hiçbir şey anlamıyorsun. Abi burada vurdu. Kalbini aldı E skill ile. E bastı, kalbi aldı. Kendini enjekte etti. İptal de edebiliyor onu. İkinci kill aldı. Karakter şu an daha da buff'lı abi. Bakın eline bakarsanız yanıyor eller. Eller sıcak. Burada 3'ü vurdu. İkinci kalbi aldı. Bir içi vurunca kalbini almadı. Bu en son vurdu ne abi? İşte üçüncü killinde tekrar kalbi aldı. Yani iki tane almış oldu. Heal almaya başladı. Kendi canını yenilemeye başladı. Sonra Q'ya bastı. Overhealed diye bir seçenek geldi abi. Burada can daha da bufflanıyor herhalde. Sol altta kırmızı bir kalp doluyor. C skill'i flash gördün, bakın şu göz. Gördüğünüz gibi Sage kör abi. Bunu gördüğü için büyük ihtimalle kör olmuş. Bunu vuruyor. Can alıyor. Full ama ses geliyor. Jet'i vuruyor. Kırmızı kalp hala 50.
All dead, and I'm
Anlamadım abi ben hiçbir şey. Anladığım şu. C'miz kör ediyor. Q'muz heal veriyor. E skill'imizle karakter vurduğumuzda çıkan o mor topu alabiliyoruz. Kalbini alabiliyoruz rakibin. Ve bu da bizi bufflıyor abi. Eller falan yanmaya başlıyor. Ultiyi zaten göstermemişler. Fakat bu karakter böyle çok güçlü abi. Böyle bir şey yok. Sol alttaki şu barı anlamadım ben. Şu an azalıyor. Attı flash'ı. Kill aldı. Arttı.
all dead, and I'm
Karakter ha o şey herhalde. Yanıyoruz ya abi. O onun süresi büyük ihtimalle. O süre bittiğinde yanma gidecek yani karakterin buff'ı gidecek. Combat System geliyor. Brimstone'un şeyi vardı ya, atıyordu, hızlandırıyordu saldırı hızını falan. Ondan geliyor. Karakter gittikçe bufflanıyor abi. Bu karakter her kill aldığında bufflanıyor. Dediğim gibi büyük ihtimalle Overhealed Q ile oluyor abi.
all dead, and I'm.
Ve karakter kill aldıkça o yanma süresi artıyor. Ultiyi göstermemişler. Anlatabileceklerim bu kadar. Umarım saçma sapan konuşmamışımdır. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyun çıksa da artık Valorant çeksek. Bu arada arkadaşlar yayınlara başladım. Twitch linkimi aşağı bırakıyorum. Açıklamaya oradan gelebilirsiniz. Instagram'da takip etmeyi unutmayın.